It's all about humanity. About humanity. About.
Herkese merhabalar. Bir Wild Rift videosuyla daha sizlerleyim. Jungle Jax oynuyorum. Mavime doğru gidiyorum. Hızlıca başladım. <laughs> Çünkü birkaç küçük aksaklık oldu bazı şeylerde, ondan dolayı. Burada hemen milleti susturup yer ayarlaması yapacağım. En azından kendi yerim. Ben ilk ikinci yeteneğimi açıyorum çünkü ekstradan hasar veriyor. Üçüncü yetenek de açılabilir. Ancak e, yani üçüncü yetenek genel anlamda şu şekilde. Kafanızın etrafında sopayı çeviriyorsunuz. Ve o sırada hasar almıyorsunuz. Düz yeteneklerden. Normal yetenek, yani düz yetenek dediğim düz saldırılardan. Orada ben bir şey daha dikkat çektim. O, ona bak. Ee, ve canınız inmeden kesmiş oluyorsunuz bunu. Göstereyim şu şekilde. Mesela şu an hasar almıyorum. Ha, o süresi bittiğinde veya siz bitirdiğinizde e, etrafındakine hasar veriyor. Onu da söyleyeyim. Uh, orada kalsın o. Gördüğünüz gibi az önce ben bitirdim. Az bir süre kala. Hmm. Üçüncü yeteneğimiz hop böyle sıçrıyor kafasına. Bir şey yaptığı yok, hasar veriyor. Pasifimiz ee, saldırı hızı kazandırıyor bize, öyle söyleyeyim. Şu şekilde saldırı hızı kazandırıyor. altı defa yani yük biriktiriyor. Ne kadar yük biriktirirseniz o kadar fazla saldırı hızınız oluyor. Nasıl? altı yüke kadar birikiyordu en son. Normal LoL'de. Dur bir dakika. Şuradan onu oradan gördüm öyle. O şeyi aldık. Buradan <laughs> midde olaylar çıkıyor. Darius yukarıda falan. Darius gelmedi, iyi. O şeyi kaptırmadık. Yengeci. Klasik. Jungle'da bu şekilde. Ben ikinci yeteneğimi güçlendireceğim daha fazla hasar verdiği için. Ve mavi çarpı. Valla oraya uzağım ya. Yaşarsın değil mi? Yaşarsın, yaşarsın.
Şu altta ne oluyor? Benim mavim bitti ancak tamam. O orada değilse o küçük yenge e, kayaları almıyorum. Böyle bir gideyim şuralara. Şuraya da bir tot tamam, onu aldı, rahatım. Şuraya ben bir totem atayım. Geri jungle kesmeye devam edeyim. Burada muhtemelen diğer Yampiri'yi almamış. Neden almamış bilmiyorum. Onu da ben alayım. Birazdan yukarı doğru çıkarım ben. Ha, ultimiz aktifken e, şöyle de geliyorum, işaret atayım bakayım yukarıya da. Ultimiz aktifken zırh ve büyü direnci kazandırıyor. Sıçrasını aldık. Ben çıkıyorum. Ancak o yakalandı. Neyse, onu korumuş oldum en azından. Orada Yampiri'yi kestiğim için rahatım. Lux şey Katarina öldü, yapacak bir şey yok. Mavim var. Cin Cin ulti açacağına vursaydın ya. Güzelim yani. Vur lan. Ölürsün daha, vurma. Çık. Neyse, Katarina geldi, topladı orayı. Mavim de boşa gitti. Üçlü kuvvete doğru gidiyorum ancak o saldırı hızı yerine çizmeyi alsam daha mantıklı. Aşağıya doğru gideceğim ben. Kırmızım çıkana kadar yanlış yerden girdim. Yolu uzattım. Şuradaki kayaları alıp öyle gideyim yanına. Normalde benim tarayıcı almam lazım. Niye çarpatmadığım hakkında bir fikrim yok. Sormayın. <laughs> Geliyorum, işareti atayım. Bende kaldı. Kötü oldu biraz. Şeyde kalsaydı daha iyiydi. Bir orada ejderi kesti. Ben şeye yardım ettim. Bot eğer o ejder sinyalini duyduysa çıkması lazım. Öldürürlerse beni alakadar etmez. Yani gayet basit bir biçimde görüyorsun. Adam kesmiş işte, ben orada yok. Katarina'ya yardıma gidiyorum.
Sıçrama aldım, kaybettim. Onu kestim. Ölmeyin yukarıdan. Evet, birileri geliyor. Ben ultimi açtım. Halen daha ölmedim. Ölmedim ama öldüm. Daha yeter. Sıçrasını aldım. Şu yanlarda sıçranın e, nasıl şey olduğunu bilmiyorum ya. Adı nedir? Gösterildiğini bilmiyorum. Yani sıçra şeyine tıklayınca sıçrasını beceremedim. <laughs> Botumuz bana iyi gelmedi ya. Yani açık konuşayım. Kaysa da orada. Ben şuraya bir atacağım. üç kişiler, iki kişiyiz. Katarina gördüğünüz üzere hiçbir hasar almadım o sırada düz vuruş atarken o. Geri çekil işareti atayım da çıksınlar. Yoksa öleceğiz. Ben şu maviyi alıp geri katılacağım onlara. Canımın dolması için alıyorum. Canımın ve manamın. Böyle birini yakalarsam hop, yakaladım. Ultimi açıyorum. Gel buraya ya. Öldüm, yapacak bir şey yok. Kötü bir ultiydi. <laughs> Sonradan. Açıkçası berbat durumda değilim. Hatta karşıdaki jungle'dan daha fazla param var. Paraya bakınca. Skor katkısı olarak da neredeyse eşit. iki midde çok şey. An nedir? Eşit gidiyor, kusura bakmayın. Ama A D C'de parada şey daha önde olsa, bizim bot daha önde olsa da Kaysa bana daha etkiliymiş gibi geldi. Birazdan şu kırmızıyı alıp şeyin yanına giderim. Adı nedir? Garen'in yanına. Da Garen kovalıyor zaten. Geliyorum.
Güzeldi. Güzel bir sıçra oyunuyla onu yaptık. Lan! Bende kaldı. <laughs> Onu orada daralt, darlıyoruz, öyle söyleyeyim. Daraltıyoruz demek yanlış olurdu. Tamam, çıkalım çıkalım çıkalım. Yeter. Yeterli. Ben şöyle şuraya doğru direkt gideyim. Ormana hiç bakmadan. Bir ejdere falan gidelim. Orada meyve yedi. Onu gördüm. Aa, ölmedi. Üzdü. İyi tuttu Box. Bence gerek yok. Will de Darius da buraya geliyor. Bana yardıma gelen olmayacak. Benim bırakmam gerekiyor. Buraya doğru böyle bırakayım bari. Yo, onlara gitmişler. Ben ejderi alayım o sırada. Bu sefer ben ejder sevdalılığı yapıyorum. İlk ejderi de sıçrasını aldık. Ormanı da temizliyoruz. Mis. Güzel yaşadık. Aa, öldüm. Minyon bittiğini görmedim. Çok kötü oynadım. O minyon bittiğini görseydim, yani minyonların bittiğini görseydim daha iyi olurdu. Kuleyi alırız dedim de minyonların bittiğini görmedim ya. Kötü oldu. Neyse, bir ejderha aldık. Kulenin canını azalttık. Milleti dövdük. İyi iyi. İyi durumdayım. İyi durumdayız. Gözlerim yoruldu bakmaktan böyle. Neyse, ben mavimden tekrar başlayayım. Şöyle bir ilerleyeyim. Sonra kırmızıma doğru yol alayım. Sen hiçbir şey yok. Bir baron var. Garen toptan, e, bottan daha doğrusu ilk kuleyi aldı. <gasps> Mavim yok. Mavimi almışlar. Namussuzlar. Neyse. Ben bir şu topu korumaya gidiyorum lan. Kimse yok. Birader sonra ne yapıyorsun altta?
E can bastın. Çok işime yaradı hocam. V de orada. Teslim olmuyorum. Şu meyveleri manamı doldurmak için yiyorum. Girsem alabilirim de güvenmiyorum yani. Arkasında kişiler var yani. Kırmızımı almış olabilirler ya. O açıdan kötü durumda olabilirim. Merak ettim. Kırmızıma bakacağım en başta. Kırmızım yerinde mi? Yerindeymiş. <laughs> Yukarıdan da bir kule gitti. Burada Yampiri'yi almış. Böyle darlasak yeter üç kişi durup. Bakayım onun ormanında bir şeyler var mı? Biz full o bizim ormanımıza girdi etti. Tutturamadı. Topa beş kişi bir gidelim. Güzel. Akali'yi de muhtemelen kestik. Oo, güzel oynadı. Aşağıya sıçratarak. Ben biraz daha şunun ormanına bakayım. Bir şeyler var mı? Yokmuş. O ama madem öyle o bottan kule almaya gidiyor. Ready geldi. E, ikinci yeteneğiniz kuleye de ekstra hasar, yani e, hasar veriyor. Ekstra hasar demek doğru olmaz. Ben şöyle şunları bir alayım. Manam yok. Tamam yeter. Onları almayacağım çünkü e, millet şeye çağırıyor beni. Ejder'e. Güzel bir skorum yok. Ancak idare eder. beş K param var. Çıkın çıkın. Aa ben yokum. Ben yokum, ben B atıyorum. Bir şey alamadık ya, bir durun. Heh, güzel. Daha kolay kolay öldüremezler. Mavime gidiyorum en başta. Ya ben çıkın dedim, öldürürlerse ölsünler. Beni ilgilendirmiyor ya. O şu an onların muhtemelen dediği şey lan Jax'a bak halen de ormanın dönüyor falan filan diyor. Neyse şu cini bir kurtarayım.
Gayet rahat bir biçimde kestik yani milleti. Tamam dur. Şu mavimi alayım, gel, alacağız hadi. Dur lan. Yardım. Tamam. Girmiyoruz mu? Tamam. Ben de madem öyle botu ittireyim. Öyle baron işareti gelince ben girdim falan ama. Demek ki girmek istemiyormuş millet. Mavisi var mıydı lan onun? Varmış da buradan kule var. Ben burada kuleyi açarım onlar yukarıda takılırken. Ben burada kule açıyorum. Kaysa üstüme atladı. Ama niye? Ben ultimi de kullanmamışım. Jax'la böyle şeyler yapabiliyorsunuz. İşte tamam. Fragman da hazır. Bilginiz olsun. Teaser yani fragman dediğimde. Hatta öl Oo. Buradan kule de açabilirim. Jax'la yok ettim. Aa, arada kaldım dur. Buradan da kule açabilirim. Çünkü şu an barona gidemeyeceğiz belli. Ha, o teslim olan kim, kim teslim olmayı düşünen kişi. Evet, şimdi barona gidebiliriz. Da gelen yok. Hatta şu sırada mavisini de çalayım. Burada bir de veriyormuşuz. beş K param var. beş K para. Ama V orada. Galiba farkında değiller baron yaptığımızın. Bir geri döneyim de eşya <laughs> alayım ya. Ben en başta şunu alacağım. Daha fazla can çalma. Sonra yok, bunu almayacağım. Zonya. Şimdi de tek kılıcı. Daha kolay kolay öldüremezler. Gideyim kırmızımı alayım. Bayağı hasar veriyoruz kırmızıma.
Ben buralarda şöyle bir duracağım, yemleyeceğim. O Darius oraya gidiyor. Güzel yakaladık. Bir kill daha. Kadim ejderhanın bir önemi yok. Zaten bottan da ittiriyor, geliyor. Hop. Bunlar beni daha durduramazlar. Benden çıktı top. Oyun bitti. <laughs> Ah, gözlerim, gözlerim. Bu video da bu-, burada biter. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni memnun etmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim.